Sivasspor'a sahip çıkan Sayın Valimize, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, Sivas'ta beş tane vekilimiz var. Ama neredeler acaba çok merak ediyoruz. Sivasspor şu an kötü gidişatta. Desteğe ihtiyacı varken biz onları göremiyoruz. Acaba neredeler? Kendilerini çok merak ediyoruz. Biz buradan <laughs> Çorum milletvekillerine sesleniyoruz. Sivasspor'umuza sahip çıksınlar. Bu kadar söylemek istedim.
Ulaş Karasu'nun burada bir billboard reklamı var. Karşıda görmüşsündür. Aslında desteğiniz billboard reklamı değil de maddi olarak bir destek.
Maddi, maddi olarak da manevi olarak da, ama maddiyat olarak şu an kulübümüz çok kötü durumda olduğu için desteğe ihtiyacı var. Sade billboardlar olmamalı yani.
Öncelikle ben şöyle başlamak istiyorum. Destek veren Sayın Belediye Başkanımız olsun, valimiz olsun, Ulaş Karasu vekilimiz olsun teşekkür ederiz. Şimdi bu billboard bir başlangıç. Bizim daha çok kulüp olarak maddiyata ihtiyacımız var. AK Parti vekillerimiz, diğer milletvekillerimiz sahip çıksınlar. Yani bu takımın sadece şampiyonluğu oynarken sahip çıkılması gerekmiyor. Kötü durumda da sahip çıkılması gerekiyor. Yani sesimizi duyurabilirsek ne mutlu bize. Cumartesi günü çok önemli bir maç var. Yani taraftarımıza da seslenmek istiyorum. Ta- stadı doldursunlar. Artık büyüklerimiz bilet desteği falan hallederler. Ya başka bir şey de demek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ne tür bir destek bekliyorsunuz diyeyim ben açıkçası. Maddi manevi bekliyorsunuz ama şu an ne yapılsa Sivasspor düzelir bir taraftar olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi özellikle şöyle, taraftarlar arasında bazı küskünlükler var. Onların giderilmesi lazım. Yani ayrı gayrı olmaması lazım. Ondan ayrı ya şu bilet fiyatlarını mesela sezon sonuna kadar elli sekiz T L veya daha makul bir fiyatla yapabilirlerse, stadımız dolarsa çok güzel olur. Ya futbolcularımıza moral olur. Biz yönetimimizin, takımımızın arkasındayız. Ya siyasilerimizden bu konuda destek istiyoruz. İnşallah sesimizi duyarlar diyelim.
Küme düşme potasına girdi aslında Sivasspor. Bir taraftar olarak bunun dönüşünü e, vekillerden çare olarak buldunuz. Ama başka alternatif var mı sizce?
Evet. Ya başka alternatif şöyle. Şimdi bu futbol. Top yuvarlak. Küme düşsek de bu takımı bırakmayacağız. Yani futbolcularımıza destek olacağız. Ya yapacak bir şey yok. Sonuçlar inşallah bizim lehimize olur. Yapacak bir şey yok diyelim.
Sen bir şey ekleyecek.
Vallahi inşallah düzeleceğiz. Gidişat iyi değil ama inşallah düzeliriz. Daha iyi yerlere geleceğiz. Bu takım iyi gününde nasıl destek oluyorsa kötü gününde de destek olmamız lazım yani. Bütün Sivas halkı olarak. Biz bu hafta sonu oynanacak, cumartesi günü oynanacak Konya maçına bütün Sivasspor taraftarını bekliyoruz.